Bismillah, ala bereketillah. Seyyid Efendi Hazretlerine yapılan iftiralara karşı reddiyelerimize devam edeceğiz dedik ve devam ediyoruz. Cübbeli Ahmet diye bilinen şahıs delillerle yalanladığımız şahitlerin ağızlarıyla konuşmaktadır. O Seyyidimizin para karşılığına üfürükçülük yaptığını iddia ediyor ve ona iftira atıyor.
Muska yazmak gibi, hasta okumak gibi böyle bir mesleği de var.
Var. Zaten onun yan gelir kaynağı.
Asıl mesleği Yan gelir kaynağı.
Tabii, Tabii. Yan gelir kaynağı.
Zaten bazı bu hasta bakma işleri, şey işlerinde biraz artık işler artık maddiyata döküyordu. Şimdi
Seyyidimizin geliri üfürükçülükten olsaydı, dur, dur aklıma bir şey geldi. Vallahi zamanında Seyyidimizden ağlayarak, sızlayarak seni okumak için ne kadar yalvardığını gayet iyi biliyoruz. Keşke senden buna karşılık para alsaydı. Lakin bir sıkıntı var. Seyyidimiz kendisini senin paranla kirletemez. Sen kimi kandırıyorsun? Tüm insanlar biliyorlar ki Seyyidimiz şifa ayetleri yani Rukiye-i Şer'iye'yi asla hiçbir karşılık için okumaz. Ve buna Seyyidimizi tanıyan herkes şahittir. Peki bu zaman zarfı içinde hiç onun para karşılığına üfürükçülük yaptığına şahit oldunuz mu?
Kesinlikle yoktur.
Yok. Yani hiç öyle bir şey görmediniz.
Öyle bir şey yok.
Peki onun hiç para karşılığına üfürükçülük yaptığını...
Hayır, kesinlikle. Öyle bir şey görmedim ve yapmadı da.
Peki bu sene zarfı içinde hiç onun para karşılığına üfürükçülük yaptığına şahit oldunuz mu?
Hayır. Hep iftira var. İftira atıyorlar.
Peki onun hiç para karşılığına üfürükçülük yaptığına şahit oldunuz mu? Duydunuz mu?
Ben 12 yıl süre içerisinde kendim böyle bir şeye şahit olmadım. Ben görmedim yani.
Duymadınız mı?
Hayır, hayır, yalandır, böyle bir şey yok.
Peki onun para karşılığına üfürükçülük yaptığına dair şahit misiniz veyahut duydunuz mu böyle bir şey?
Hayır, hayır, kesinlikle.
Peki onun para karşılığına üfürükçülük yaptığına hiç şahit oldunuz mu?
Hayır, asla.
Para karşılığına üfürükçülük yapıyormuş. Bu doğru mudur?
Kesinlikle doğru değil. Kim söylemişse de Allah belasını versin.
Kendisinin yanına dua isteyen birçok insan geldi. Ve biz de birçok hasta getirdik. O kendisine hasta getirdiğimiz zaman mutlaka şifanın Allah'tan olduğunu söyleyip beraberinde dualarını yaptı ve kesinlikle kimseden ücret almadı.
Peki onun hiç para karşılığına üfürükçülük yaptığına şahit oldunuz mu? Duydunuz mu?
Hiç böyle bir şey yani imkansızdır. Onun sayesinde yolu gördük, doğru yola girdik, namazı, niyazı Allah'ın yolunda takip ettik.
Seyyid Efendi Hazretleri para karşılığına üfürükçülük yapmıştır.
Hayır. Hayır, kesinlikle öyle bir şey olamaz.
Peki Seyit Efendi Hazretleri bu zamandan beri tanıyorsunuz. Onun hiç para karşılığında üfürükçülük yaptığına şahit oldunuz mu? Duydunuz mu?
Seyit Efendi'nin bugüne kadar para karşılığında üfürükçülük yaptığını duymadık. Bir iftiradır. Hatta para karşılığında muska dahi yaptırılırsa, yaptırırsanız da size hakkımı helal etmem derdi bize.
Peki onun hiç para karşılığında üfürükçülük yaptığına duydunuz mu?
Yani asla şaka gibi geliyor, öyle bir şey asla yok yani.
Şahit oldunuz mu? Ha, siz herhalde hakkı seven insanları unutmuşsunuz. Sandığınız parayla tuttuğunuz yalan makinesi şahidin üzerine mi kalacak bu mevzu? Siz öyle mi sandınız? Hayır, vallahi öyle değil. Bu senin gibidir. O kişi aynı senin gibidir. Yalancıdır. Yalancının sözü hiçbir zaman muteber değildir, muteber olamaz. Ah keşke biraz ilmul hadisle uğraşsaydın. Biraz ilmul hadis okusaydın, o zaman bilirdin ki cerh ve tadilde biri hakkında kezzap denildiği zaman, yani yalancı denildiği zaman onu artık kimse itibar etmez. İlelebet. Artık onun sözü kesinlikle kabul edilemez.
Şimdi bunun namaz kılmadığı, cuma namazı bile kılmadığı vesaire hususlarda başka şahitler var. Bu şahitler de konuşmuşlar.
Neyse, şahitlerin ağzıyla namaz kılmıyor diye iftira atıyorsun ya. Allah aşkına nerede yaşıyorsun sen? Bu kadar alçak bir seviyeye mi düştün artık? Video serimizin birinci partında görmedin mi yalancı şahidin bu konudan nasıl döndüğünü? Yani yalancı şahitlik yaptığını nasıl kendisi söylediğini? Bu sözler ancak söylentilerden, yani senin iftiralarından ibarettir. Neyse, yine Seyidimizi senelerdir tanıyan ve onunla seyahat eden şahitleri bir dinleyelim. Seyyid Muhammed Acan el-Hadid Hazretleri ne zamandan beri tanıyorsunuz?
Yaklaşık 13 yıldır, 2008'de.
Seyahat ettiniz mi Seyyid Efendi ile?
Yani Türkiye'nin yani birçok yerine gittik beraber.
Bu seyahatlerde Seyyid Efendi'nin hiç namaz aksattığını, namaz kılmadığını şahitlik ettiniz mi?
Hayır, hayır, kesinlikle. Kesinlikle her şeyi yani bütün namazları vakitlerinde kılıyorduk, beraber kılıyorduk cemaat halinde.
Yani aksatma falan yoktu.
Hayır, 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 kesinlikle.
Seyyid Muhammed Acan el-Hadid Hazretlerini ne zamandan beri tanıyorsunuz?
12 sene, 12 yıl beraberiz.
12 yıldan beri Seyyid Efendi'yi tanıyorsunuz.
Evet, tanıyoruz. Evet, evet.
Peki siz ondan o kadar zamandan beri tanıyorsunuz.
Evet, evet.
Muhakkak seyahatler çıkmışsınızdır. O seyahatler sırasında veyahut başka zamanlarda hiç onun namaz eksikliğini, namaz kılmadığına şahit oldunuz mu?
Namaz vakti gelin, namaz kılıyoruz. Kendisi bize imam oluyor. Öyle bir şey yok yani.
Yani hep namaz kılıyor, namaz eksikliğine şahit olmadınız.
Beraber evet.
Seyyid Muhammed Acan el-Hadid Hazretlerini ne zamandan beri tanıyorsunuz?
10-12 sene civarında tanışlığımız oldu, beraberiz.
Peki siz çok seyahatlerde bulundunuz bildiğim kadarıyla. Fas olsun, Suudi Arabistan olsun vesaire ülkelere gitmişsiniz.
Hı.
Bunca zaman, bunca seferlerde bulundunuz.
Evet.
Orada hiç namaz eksikliğine, namaz kılmadığına şahit oldunuz mu?
Kesinlikle yok. Namaz vaktinde kılıyoruz.
Seyyid Efendi, yani Seyyid Muhammed Acan el-Hadid Hazretlerini kaç seneden beri tanıyorsunuz?
Yaklaşık Seyit Efendi'yi ben 10-12 yıldan beridir tanıyorum.
Peki Seyyid Efendi ile elbette birkaç seyahatlere gitmişsinizdir, yani gezmişsinizdir bir yerlere.
Evet, tabii ben
Orada hiç namaz eksikliğini gördünüz mü? Namazı aksattığını filan.
sürekli kendisiyle beraber namaz kılardık. Kendisi bize imam olurdu. Biz de arkasında cemaat olur namaz kılardık. Medresede de öyleydi. Gittiğimiz nerede hemen ezan duyulduğu zaman hemen derdik namazımızı kılalım. Sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim derdi.
Seyyid Muhammed Acan el-Hadid Hazretlerini ne zamandan beri tanıyorsunuz?
Seyit Efendi'yi yaklaşık 10-11 senedir tanıyorum.
Peki bunca zaman tanıyorsunuz, 11-12 sene diyorsunuz. Elbette seyahatleriniz olmuştur.
Tabi beraber seyahat ettik.
Evet, bu seyahatler sırasında hiç onun namaz eksikliğine şahit oldunuz mu? Namaz kılmadığına.
Kesinlikle namaz saatlerine bayağı riayet ederdik ve cami cemaatine dikkat ederdi kendisi.
Seyyid Muhammed Acan el-Hadid Hazretlerini ne zamandan beri tanıyorsunuz?
10 seneden fazla oldu tanıyorum.
Peki siz o kadar senedir tanıyorsunuz. Elbette seyahatleriniz çoktur.
Evet. Çok beraber seyahat yaptık, evet.
Evet. O seyahat esnasında hiç onun namazını aksattığını, namaz kılmadığına şahitlik oldunuz mu?
Hayır, kesinlikle öyle bir şey görmedim. Hep vaktinde bize imamlık da çok yaptı.
Evet.
Hocalarımız da yaptı. Vaktinde namazını hep kılardık yani. Öyle aksadığını hiç görmedim.
Seyyid Muhammed Acan el-Hadid Hazretlerini kaç seneden beri tanıyorsunuz?
2013'ten beri tanıyorum.
Yani 8 sene oldu.
Doğrudur.
Peki 8 sene berabersiniz. Muhakkak beraber bir seyahate uğramışsınız. Yani beraber çıkmışsınız yola.
Oldu hiç yani
Orada hiç onun namaz kılmadığına gördünüz mü? Namaz kılmadığına şahit oldunuz mu?
hayır, hayır. Her zaman namazımızı kılıp sohbetimizi yapardık. Hiç bir sıkıntı yoktu yani.
Yani namaz eksikliği yoktu.
Yok, hayır.
Seyyid Muhammed Acan el-Hadid Hazretlerini kaç seneden beri tanıyorsunuz?
Ben Seyidimi 2009'dan beri tanıyorum.
Peki 12 seneden beri tanıyorsunuz. Elbette bir seyahatleriniz olmuştur çok.
Tabii kendisiyle beraber şehir dışına da çıkıyorduk.
Evet. Anladım. Peki orada hiç onun namaz aksattığını, namaz kılmadığını gördünüz mü?
Yani biz buradan çıktığımız zaman hemen hemen yaklaşık 7-8 ili gezerdik beraber. 15 günümüzü alırdı. Belli bir yerlerde konaklama yapardık. Hiçbir zaman 5 vakit namazını aksattığını görmedim. İlla tesiste dururduk. Bir yol üzerinde bir cami bulurduk, namazını kılırdı. Yani ben şimdiye kadar şahit olmadım kendisinin namazını kılmadığına.
Seyyid Efendi yani Seyyid Muhammed Accan el-Hadid Hazretlerini kaç senedir böyle tanıyorsunuz?
2014'ten beri.
Peki 7 sene oldu. Muhakkak bir seyahate gitmişsinizdir beraber Seyyid Efendi ile.
Evet.
O zaman onun namaz kılmadığına şahit oldunuz mu? Namaz kılıyor muydu yani?
Yok. Yok, Seyyid Efendi daim zaten namaz üzerine, daim namazın ehemmiyetini anlatıyor öyle.
Peki o kadar zaman yani 11 sene oluyor berabersiniz. Muhakkak seyahatiniz olmuştur.
Evet, elhamdülillah.
O seyahatler sırasında hiç onun namaz kılmadığını gördünüz mü?
Hayır, hiç şahit olmadım ve kendisi de hani her zaman bana oğlum namazına dikkat et, oğlum namazına dikkat et olarak hani sürekli hani beni uyarır.
Birkaç seyahate çıkmışsınız.
Evet, iki defa Suudi'ye kadar gittik.
O
Mekke'ye gittik.
oraya kadar.
Medine-i Münevvere'yi gezdik.
Evet. Peki onun hiç namaz eksikliğine, namaz kılmadığına şahit oldunuz mu?
Hayır, hayır, hayır.
Seyidimizi yaklaşık 11 senedir tanıyorum. Ve yolculuğumuz esnasında da namazlarını her zaman beraber kıldık.
Seyyid Muhammed Accan el-Hadid Hazretlerini 10 yıldan fazla süredir tanırım. Onun hakkında yapılan ithamlardan vakit namazlarını kaçırdığı ve kılmadığı, bunların hepsi karşılıksızdır. Yıllardır hiçbirine şahit olmadım.
Ya yeter artık, yeter, yeter. Yalanlarından utan artık. Attığın iftiralara karşı bunları biz delille yalanladığımızda utançtan alnın terlemiyor mu? Ben gerçekten Seyidimizin sana neden cevap vermediğini ve seni neden kale almadığını şimdi anladım. Gerçekten eski insanlar ne güzel söylemiş, iftiracıların ve yalancıların ipi kısadır. Diğer iftiralar için takipte kalın.